Dün akşam Mithat abi de geldi. Yemek yedik beraber.
Ne güzel.
Keşke gelip kalsam birkaç gün sende.
Delirdin sen galiba.
Aa, size Ferhunde'yi anlatmadım.
Aman anlatma. İsmini bile duyunca tüylerim diken diken oluyor.
Dün gece bir adamla eve girdi.
Hiç boş durur mu?
Abim de öyle söyledi.
Abine de mi söyledin?
Gördüler. Mithat abiyle birlikte hem de.
Aa,
Aa, kapıcıdır belki.
bakayım. Necla.
Niye açmıyorsun anne? Planlar değişti, ben de sana uğrayayım dedim. Ayşe'nin dönüş saati diye aramadım da nasılsa evdesindir dedim.
İyi yaptın.
Bak sana ne aldım. Cep telefonu.
Ya.
Hoş geldin.
Bugünlerde ne kadar sık karşılaşıyoruz.
Ortak tanıdıklarımız var ne de olsa.
Hı.
Nasılsın Nehir teyzeciğim?
Sağ ol yavrum. Ali nasıl?
İyi. Akşama o da buraya gelecek. Sizi görmek istedi.
Buyursun tabii. Telefon için de çok teşekkür ederim yavrum. Ne zahmet ettin.
Bundan sonra aramadan gelmem. Merak etme.
Nehir teyze yeşil çay.
Yok yavrum, sağ ol.
Otur ben koyarım.
Bardağı bırakacağım. Hareket oluyor bana. Çok oturdum.
İlk defa geldi. Bir göreyim diye çok ısrar etti.
Babamın haberi var mı? Neyse aman bana ne? Umurumda bile değil. Tamamen çıkarmışım hayatımdan.
Üf.
Laf yarım kaldı. Ben ne anlatıyordum?
Ferhunde'yi söylüyordun.
Heh. Abimle Mithat Bey'in gözünün içine baka baka tuttu adamın kolundan, eve girdiler beraber.
Ne kadın, hiç korkmuyor da.
Dün gece görmüşler.
Abim bende kalıyordu da. Mithat abi de yemeğe gelmişti.
Şunu şarja takmak gerekiyor. Gel sana öğreteyim nasıl kullanacağını.
Oh.
Hoş geldin.
Ne haber?
İyiyim.
Öyle görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Gel.
Yok. Hazırsan çıkalım. Biraz dolaşalım.
Nasıl istersen. Çantamı alayım çıkalım.
Bence üstüne bir mont al.
Neden?
Al sen.
Harika. Hemen bir yerde duruyorsun, ben kullanıyorum.
Ya.
Bizim eski odayı bebek için hazırlıyoruz. En aydınlık oda orası. Hemen benimkinin yanı bir de.
Bana da yatak koyarsın. Geldiğimde Ahu'nun odasında yatarım.
Ahu mu oldu adı?
Babam ablamı Ela gözü çöl ahusu diye sever ya.
Di. Severdi.
Oo, geç oldu. Sende araba var mı Leyla?
Var. Birlikte kalkarız.
Eh, hadi o zaman.
Ben de bekliyorum Nehir teyze. Ahmet abiyle mutlaka gelin.
Hı.
Bahçe harika. Adaya da gelin. Orada kocaman bir de terasımız var.
Olur, inşallah. Anneleri toplar geliriz. Ah, Ahmet'tir. Aa, Sedef.
Ya.
Yavrum.
Merak etme, gidiyorum anne.
Oh oh maşallah, sesin ne güzel geliyor.
Selam söyleyin.
Hı. Efendim?
Emir bugün beni fena şaşırttı diyorum.
Hı, ne yaptı?
Evlenme teklif etti.
Sana.
Evet.
Ay inanmıyorum Sedef. Sen ne dedin?
Ne söyleyeceğimi bilemedim. Ama galiba ben de istiyorum anne.
Ne oldu?
Hayırlısı olsun kızım. Hayırlısı.
Ağlama.
Ay ne olmuş ayol, söylesene.
Sedef arkadaşıyla evlenmeye karar vermiş.
Avucunda sakladığı inci tanesi bu kez acıyla gözlerini kamaştırdı. Şevket'in ümit etmekten vazgeçti.
Anında haberdar olabilirsiniz.